Resulullah Aleyhisselam Kabe'yi temizlettikten sonra Hazreti Bilal'e dedi ki, Bilal çık şu Kabe'nin tamına bir ezan oku bakalım dedi. Kainat ezanı duyacak. İlk defa Kabe'de açıktan ezan okunacak. Oysa o güne kadar Mekke'de ne günler yaşanmıştı. Peygamberin de yüreğinde bir heyecan vardı. Resulullah çocuklar gibi heyecanlıydı. Yani o sevinci yaşamak istiyordu. Hem bu Müslümanlar onu hak etmediler mi? Sokaklarda sürüklenen Bilal şimdi Kabe'nin tamına çıkmış ezan okuyor. Bunu hak etmedi mi Hazreti Bilal? Ve bu günleri görmeyi hak etmedi mi Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman ve Ali? Peygamberin Mekke'deki eli ayağı gözü kulağı küçük bir çocuk olduğu için her yere Resulullah haber almak için onu kullanmış.